Ben Alanya Spor taraftarıyım. Nazlı Beşiktaş'a.
Beşiktaş.
Beşiktaş'ı tutuyor. Bakalım hangimiz kazanacağız? Sizce hangimiz?
Olur. Alın alın şeker alın.
İlk düdük sesi geldi ve maç başladı.
Alanya. Alanya.
Beşiktaş.
Beşiktaş transferinde savunmada.
Beşiktaş.
Orta geldi Fatih'e doğru Fatih. Ceza alanı gol pozisyonu şut. Top ağlara gitti.
Ah!
Top ağlara gitti.
Alanya bir tane attı.
Corendon Alanyaspor Nuno Lima ile 1-0'ı buldu 5. dakika. Deplasmanda öne geçiyor Alanyaspor. Lima. İşte yaşananlar. Fatih yükseldi dokunamadı.
İşte bu.
Lima topu önünde buldu.
Başaracağız.
Bomboş kalıyor ceza alanı içinde. Kontrol ve direkt dibine doğru bu vuruş. Beşiktaş 0, Corendon Alanyaspor 1.
Beşiktaş bir sefer yenilir. <laughs>
Oyun tekrar hareketlendi. Emirhan.
ne oldu sana Beşiktaş'a? Ne oldu?
Gedson Fernandes'i düşündü, top ona gelmedi Yusuf. Pas kısa düşüyor bu arada ceza alanı içi gol pozisyonu.
Gol!
Kale boş. Çaprazdan şut ve gol. Top ağlara gitti Rafa Silva. Çabukluğunu konuşturdu üst üste goller.
Tüh!
İki dakika sürüyor Alanyaspor'un gol sevinci.
Gol attı.
Rafa Silva. Üst üste goller İstanbul'da. Gedson Fernandes hareketlendi.
Lan arada iki dakika geçmedi lan. İki dakika, iki dakika.
Top ona belki gelmedi.
Yazıklar olsun.
Ama bu pas kısa düşünce kaleciden Ertuğrul'dan sıyrılan Rafa Silva çabukluğunu konuşturdu.
Attı.
Ve maça denge geliyor şimdi. 1-1. Halit havalandırdı savunma arkasına bir koşu var şimdi.
Hadi alın baba. Attık attık.
Moldova'dan.
Geliyor, geliyor.
Musto o da içeride. Uduokhai tehlike sürüyor. Bir vuruş. İkinci hamle Mert Günok. Bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Uzak noktadaki yardımcı hakem Murat Altan offside bayrağını kaldırıyor. Bu pozisyon sonrasında. Kuta ile çıkıyor Alanyaspor. Kuta süratli. Kuta sokuluyor şimdi.
Hadi Alanya, hadi.
Sağ kanada döndü ceza alanı içi. Ortaya gol pozisyonu. Şut ve ve top ağlara gitti Yusuf.
Ee? Tamam.
Evet. Hakemin kolu havada. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Niye?
Lima'daki var merkezinden gelen görüntü bu. Dakikalar öncesine götürüyoruz sizleri. Yusuf'un topu ağlara göndermesiyle sonuçlanmıştı ama incelemenin ardından pozisyonun offside olduğu anlaşıldı ve ağlara giden top gol değeri kazanmadı değerli seyirciler.
Tüh. Offside.
El Musrati. Salentino.
Hadi Beşiktaş, Beşiktaş.
Ader Çoray'dan sıyrılma arayışı. Muçi sıyrıldı. Sağına çekti. Orta hazırı. Açıyı buldu. Kaleye baktı. Vuruş. Çift yumruk uzaklaştırdı Ertuğrul. Muçi'nin şutu.
Ulan çok da güzel atmış. Ama gol olmadı.
Orta alanda Alanyaspor oyuncularda Efecan.
Atamadınız.
Siz de atamadınız.
Isabet alanı bulamadı uzun alanda şimdi.
Atacağız.
O şansı yakaladı sıyrıldı
Bak bak.
Atamayacaksınız.
rakibinden.
Bak geliyor.
Efecan ceza alanı içinde. Çizgiye indi. Efecan çevirdi.
Geliyoruz ama düğüne geliyoruz.
Gol pozisyonu. Makouta sağına çekti. Makouta şut şans arıyor. Önü kapandı. Şimdi vurdu dışarıya.
Tüh. Bak dışarı atılır mı?
Makouta.
Kalenin ağzından dışarı atıyor.
Atılır atılır.
Ortaladı. Semih gelişine.
Mükemmel bir vuruş Ertuğrul.
Semih güzel bir rövaşata atmış da.
Semih ileride hareketli.